Gerçek real politik yapmamızı istiyor. Reel politik yapmamızı istiyor. Biz de geçmişe ait örneklerimizi veriyoruz. Refah Yol hükümetinin başarılarından bahsediyoruz onlara. Efendim, bir kilo buğdayla bir kilo mazotun nasıl alındığı günleri hatırlatıyoruz.
Evet.
Asgari ücretle kırk iki tane tüpün nasıl alındığını onlara anlatıyoruz.
Anlatıyoruz.
Bunları tabii yaşı yirmi beşin üstünde olanlar veyahut da yirminin üstünde olanlar hatırlıyor. Daha aşı-, aşağı yaşta, genç yaşta kalan arkadaşlarımız pek hatırlayamıyor yani.
Evet.
Dolayısıyla teveccüh var. Sanıyorum geçmiş seçimlere nazaran daha hareketli geçecek bu seçimler. Biz de bu işte varız. Bu yarışta biz de varız. Ve ben inanıyorum ki Saadet Partisi olarak Bandırma'yı mükemmel yönetiriz.
Yönetiriz. Evet Sayın Köse, ben bir de e, listenizde bir genç kotası var mı? Gençlere hitap edeceğiniz kadın kotasında kadın e, aday adayımız olacak mı?
Var. Şimdi meclis adayımızda belki bir tane veya iki tane bayan adayımız olabilir. Belki yani. O da net değil. Ama yönetim kadromuzun yüzde sekseni genç.
Çok güzel. Evet Sayın Köse, sizin eklemek istediğiniz başka bir düşünceniz var mı?
Efendim bizler e, önce şeffaf bir belediyecilik. Şuraya ben not, notumu almıştım. E, Milli Görüş Belediyeciliği zaten efsane belediyecilik.
Evet.
Bakın şu andaki hem sağ belediyeler hem sol belediyeler dediğimiz. Yani bunların ortak paydaları demokrat oluşları. Böyle ben demokratla, efendime söyleyeyim muhafazakarla falan pek itibar eden insan değilim. Ben milli görüşçüyüm.
Evet.
Bana yakıştırılan yaftaya ben layık olmaya çalışıyorum. Bana milli görüş elbisesi tam geliyor. Sosyal demokrat bir tarafta, muhafazakar demokrat bir tarafta. Demek ki ortak paydaları var bunların.
Evet.
Yani bir kısım toplum mühendisleri bu siyasi elbiseyi bir sezon birine, bir sezon diğerine giydirmeye çalışıyor. Artık vatandaşımız bu işin bilincinde. Ne yapılmak istendiği, hangi güçler tarafından bu memleket ne tarafa yönlendirilmek istediği belli. Evet, bu ülkede Başbakanın ifadesiyle on yedi bin kilometrelik bir duble yol yapıldı.
Evet.
Eyvallah. Ancak memleketin ihtiyacı sadece yol değil ki. on bir senelik iktidar zamanında bir tane fabrikaya temel, bir fabrika temel atılmamış.
Mevcutlar satıldı.
İstihdam yapılmamış. Olanlar satılmış. Bunun yanında milyarlarca dolar borç var. Borç yok diyor gelen e, başbakanımız ama iki bin on üç yılı bütçesinden kendilerinin ifadesiyle elli dört milyar lira faiz için para ayrıldı. Madem ki borç yoktu, bu faiz nereye gidecek? Faiz parası nereye gidecekti? Demek ki var.
Evet. Bütçenin önemi bir bölümü bu faize gidiyoruz.
Yani bu milletin, bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, Bu Türkiye'nin en önemli problemi ahlaksızlık.
Evet.
Ama siyasi ahlaksızlık, ama ticari ahlaksızlık, ama cinsel ahlaksızlık. Birinci problem ahlaksızlık. İkinci problem işsizlik. Üçüncü problem yolsuzluk. Bunlar birbirini tamamlayan ögeler. Bugün ülkede işte toz duman. Ben şu bugünkü siyasi gelişmelerin yorumunu yapacak değilim. Adliyeye intikal etmiş şu olayların yorumunu asla yapmam. Bu işi adliye çözecek, adalet çözecektir.
Evet.
Dolayısıyla ama insanların artık siyasete güveni olmadığı kanaatindeyim. Siyasetçiye güveni olmadığı kanaatindeyim. Gittiğimiz yerlerde bir kısım insanlar burun büküyor.
Evet. Yaşanan gelişmeler e, insanları bir karamsarlığa itti diyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii. İnsanlar bunun dışında yani ben şahsen evimde torunlarımla beraber televizyon seyretmekten imtina ediyorum. Cinayetler, uyuşturucular, affedersin diğer gayri ahlaki hareketler yani bu insanları canından bezdirdi. Lüks ve e, gelişmiş şehirde yaşamak, yaşamaktansa ben huzurlu yaşamayı tercih ederim.
Evet.
Çok lüks şeyler evet olabilir belki ama huzur olmaktan sonra bana ne yarar ki? Bundan evvelki belediye başkanı, şu andaki belediye başkanlarımız Bandırma için bir şeyler yaptılar. Kaldırımlar güzel yaptılar. Teşekkür ederiz kendilerine. Ancak bu yollarda yürüyecek insanların eğitimsiz bir kısım insanlar var.
Evet.
Allah aşkına şu kırk merdivenlere gidin bakın. Akşam geliyorum, yani söylemekten hayal ediyorum, üzerine pislemişler.
Evet.
Önce bu insanların nasıl yaş insana değer vermek lazım, insanı eğitmek lazım. Bu insanlarımızla yani e, nasıl yaşanacağını bildirmek, öğretmek lazım insan. Bir kısım insana tabii, hepsini tenzih ediyorum.
Evet.
Ama gerçekten bir gerçek var ki bugün e, modern şehirlerde yaşamanın usullerini bilmiyoruz.
Kaldı ki şehir sadece merkezden ibaret değil. Bunun e, kenar mahalleleri var.
Tabii bir de şu var. Bakın şu deniz kenarına giden insandan çok köpek var. Ben asla hayvan düşmanı değilim. Ama hayvanların barınacağı, hayvanların yaşayacağı yerle insanların yaşayacağı, insanların barınacağı mahalle arasında fark olmalı. Yer ol, ayrı, ayrı, ayrılık olması lazım. Hayvan barınağında belki yer olmayabilir. İlave bir şeyler yapılması lazım, tedbir alması lazım.
Bunu geliştirmek gerekiyor.
İnsanlar sokağa çıkma. Ha, köpekle hemhal olan köpekleri seven insanlar belki korkmayabilir ama hiç köpek görmemiş çocuklar çarşıya çıkmaktan korkuyorlar. Bu konuda kaç defa şikayet geldi bize. Efendim çöp konteynerleri ağzına kadar dolu. Ben bizatihi belediyeye kendimin birkaç tane şikayeti var. Bunların henüz daha net cevabını almış değilim.
Evet.
Yani insan Bandırma'nın göbeğinde bir utanç yeri var şu Cin Çukuru'nda top sahası.
Her gelen belediye orası için bir proje düzenliyor. Millete deklar ediyor. Ama belediyeye geldikten sonra yapılan bir şey yok.
Sonuç
Bu sene oraya bir basket sahası yapıldı göstermelik.
Evet.
Ama olmaz. Biz geldiğimiz zaman ilk işimiz Bandırma'nın göbeğindeki bu utanç yerini e, ihya etmektir.
Evet.
Orayı spor kompleksi yapacağız. Komple. Böyle uydurmasyon değil.
Evet. Bir de bu yaz aylarında en çok e, vatandaş şikayetçi olduğu bir koku olayı var.
Evet.
Bu konudaki düşünceniz nedir?
Valla tedbirler neyse alınacak Zeki Bey.
Evet.
Biz vatandaşın memnuniyeti için belediyecilik yapıyoruz. Siyaset yapıyoruz. Vatandaş kendi ürettiği projeyle gelsin, değerlendirilecek. İnsanlara değer verilecek. Benim yaptığım proje yetmez. Benim yaptığım proje belki sizi memnun etmeyebilir. Bandırma'nın bu kadar köy ve mahallesi var. Her köyün ve mahallenin kendine has özel plan ve projeleri vardır. Vatandaşın tek tek de vardır. Alacak gelecek diyecek ki ben falanca köydenim. Benim köyüme böyle böyle bir geliş e, projem var. Biz ona değer verip ona yardımcı olacağız. Hatta geliştireceğiz. Gerekirse imkanlar dahilindeyse o projeyi gerçekleştireceğiz.
Evet, e, herhalde notlarımız da bu kadardı.
Var ama daha vaktimiz yok.
E, evet, e, ileriki günlerde tekrar karşılaşacağız.
<laughs> Çok var tabii. Peki efendim, tabii.
Önümüzde yaklaşık e, üç buçuk aylık bir süreç var. Bu süreçte sizin çalışmalarınızı da takip edeceğiz.
Tamam efendim.
Ben şimdilik başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Tüm Bandırmalı hemşerilerimize de mutluluklar diliyorum.